Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. TV8'in sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin 31. bölümünden yeni kareler geldi. Kadir Günü. Mehdi işlemediği cinayetten yargılandığı davada karar duruşmasına çıkıyor. Mehdi'nin kaderi ne yönde seyredecek? Yeni bölüme son bir gün. Hepinizi dizimizi izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.